Herkese iyi sabahlar. Yine bahçemizden sesleniyoruz. Dün bir video çekmiştik. Her taraf ot basılıydı. Şimdi bu otları sabah saat 6'da gelen işçilerimiz temizledi. Şöyle hepsini tertemiz. Ben şimdi bu bahçemi tıraş olmuş halime benzetiyorum. Saçımız, sakalımız birbirine karışmış bir halden nasıl ki berbere gittiğimizde tertemiz çıkıyoruz. Şimdi bahçemizde gördüğünüz gibi bu otları da atmayacağız. Bunları biriktirip gübre olarak kullanacağız. Yani doğadan gelen doğaya tekrardan faydalı hale dönüşecek. Şöyle. Biraz daha ilerleyip size aloe veralarla ilgili bir bilgi daha paylaşmak istiyorum sizinle. Şu an seramızda iki cins aloe vera yetiştiriyoruz. Şöyle bakacak olursanız buradakiler daha yeşil, albenisi olan, çok yavru veren bir ırk. Bunlar da yine aloe vera olarak geçiyor. Jelleri yine faydalı. Bir diğeri de bu tarafta daha koyu renkli ama az yavru veren, genel olarak jel miktarı daha fazla veren bir türümüz. Burada da 4 yılın emeği yatıyor. Yani açık alanda denememizden sonra kapalı alana aldık. Bitkilerdeki iyileşmeyi o kadar emeğin üzerine gördük. Aloe vera hakkında bilmek istediğiniz şeyler olursa cevaplarız, yazarız. Size yardımcı olmak isteriz. Bugünlük bu kadar.